Allah'ım! Allah'ım! Vallahi günahlarımdan arınacağım. Hacca gideceğim. Allah belamı versin, hacca gideceğim. Vallahi hacca gideceğim. Hacca gideceğim. Hacca gideceğim. Vallahi hacca gideceğim. Yemin ederim hacca gideceğim.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fox. Bugün sizlerle birlikte Those Nights at Fredbear's 2015 remake versiyonunu oynayacağız. Biliyorsunuz diğerini oynadık fakat bunu da oynamak istedim çünkü çok kişi oynuyor. Diğeri zaten bok gibiydi anasını satayım. Diğerini pek beğenmedim. Ama bu ondan daha iyi gibi duruyor. Şu sesi açayım. Heh. Videoya giriş yapacağım diye kapattım. Başlayalım. Evet, birinci geceden başlıyoruz. Fredbear Family Diner. Yalnız bak, etraf harbi hoş duruyor ya, sevdim. Evet, şöyle içeri girelim. Mekandayız. Fredbear burada. Animatronikler burada da oğlum, niye bunların hepsi solda duruyor lan? Burada biri eksik. Onun dışında herkesin söz ettiği bardak var. Bu bardağı fırlatabiliyoruz. Dur. Nasıl fırlatıyoruz?
Bir taş attım pencereye değdi.
Kafasına gitmedi ama neyse. Evet, o telefon. O telefonu açarsak gece başlayacak.
Efendim? Baba arama beni bu konulardan dolayı ya.
Evet, el feneri burada.
Hey, Julio. Listen, I want. Do you have any questions before I let you go?
Tamam, sus sus sus. Sus, ne yapmamız gerektiğini biliyoruz, merak etme. Tamam, çok bakmayacağım. Zaten burada anladım. Spring Bonnie gelecek. O geldiği zaman kapıyı kapatacağız. Sağ koridordan yardırıp Fredbear'ın olduğu yere girip perdeyi kapatacağız. Zaten video çok uzun olmayacak. Anca böyle bir ikinci geceyi bitirene kadar şey yaparım.
Burada peluş trap var. Çizimler yine bizim FNAF'ınkine benzer. Çocuk çizimleri işte ya. Tamam, gece bir. Ulan elinizi vicdanınıza koyun. Hangi insan saatte 200 kilometre hızla koşan ayı bir animatronik ekler? Tamam, uyanıyor bu yavaş yavaş. Perde aralama başlıyor yavaş yavaş, bak fark ettiyseniz. Çok hızlı aralanıyor, dur. Allah kahretsin, gördü bize. Aa, eğilebiliyoruz, tamam. 3 oldu. Allah belanı versin. O perdeyi bize mi açtırmayacaksın ama? Ya bu ne can sıkıcı bir oyun ya. Ya biz sıçtık ya.
Masanın altına gir artık, yeter. Tamam, naneyi yedik biz. Biz o Fredbear'ın oraya gidene kadar Fredbear yuvadan çıkacak, biz burada duralım. Belki masanın altına saklanmamız bir hayır alamet olur da kurtuluruz.
Orospu çocuğu geliyor.
Abi sikerim ama böyle oyunu ya. Biz bu oyunu nasıl geçeceğiz oğlum? Şöyle yapacağız o zaman. Spring Bonnie tam bu kapının önüne geldiği zaman. Evet tamam, bu şeymiş. Spring Bonnie tam buraya geldiği zaman kapıyı kapatacağız. Sağ koridordan yardıracağız.
Hey, Julio. Listen, I want to apologize again for the super short notice that you're working the night shift for this last. Do you have any questions before I let you go?
Tamam dayı, sus sus. Anladık. Anladık ne yapmamız gerektiğini. Sen merak etme. Tüm Fredbear oyunları bu kadar zor mu olmak zorunda ya? Hadi gel lan, bekliyorum. Hadi lan. Başka bir şey mi koşuyor lan? Sesi duyuyor musunuz? Bonnie gel şuraya ya. Ya of. Ya böyle oyun ama ya. Tamam, ben buradayım. Yani aga bak, Spring Bonnie'yi bekliyoruz, orada dolanıyor ya. İbnelikten aga, ibnelikten. Biz geçmeyelim oyunu değil mi? Kesin Fredbear'e öleceğiz bu arada. Saat 4 oldu. Fredbear ayaklanır ki birazdan. Ya bizi de burada görürse.
Allah senin belanı versin ya. Koskoca göbeğin var. Nasıl o kadar hızlı koşabiliyorsun sen ya? Ya arkadaşlar yani bu ne biçim oyun oğlum? Ben millet geçebiliyor, ben niye geçemiyorum lan? Yani böyle aklımda şey yapmaya çalışıyorum da bu Spring Boy'un mesela etrafta çok dolanıyor yani bu bizim ofise doğru gelmesi gerekirken anasını satayım masaların orada takılıyor. Fredbear var. Ben ne yapacağım oğlum? Neyse artık video bu kadar da anasını satayım. Ben artık kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Böyle oyun anasını avradını.